Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bir tane sayfa var arkadaşlar. Komik mesajları alıp müziklendiriyor.
Komik mesajları alıp müziklendir.
Ben Cemil Cem, kanalıma adı Cemil Cem, hemen videomuza geçelim. Allah kahretsin, nasıl geğirdi ya. Oğlum harbi çok geğirdi ama kanka ya. Yaptı yani, basılı tuttu amına. Sonuçta kızlar da insan arkadaşlar. Geğiriyor, sıçıyor.
Yine geçiş yapıyor abla, yanlış abi doğru. Bunu kızlar da mı yapıyor?
Evet kardeşim, yapıyor tabii ki. Ben de şimdi öğrendim.
Keşke kalemle tavuk yazsaydın. Dönere tavuk diye fısıldasaydın.
Harbi amına.
Sadece aklımdan tavuk geçir.
Döner aromalı dürüm.
Tavuk bize sadece anlatsaydın.
Vegan döner.
Keşke sadece tavuk fotoğrafını gösterseydin. Abi yanlışlıkla içine tavuk
<laughs> Harbi ya abim.
havasız kaldı. Salata döner.
İki tane düşürdün abim. Aman ha, zarara girersiniz. Tavuk döner, ee, salata döner. Köydeki evimizin tuvaleti. Sıkıcı.
Abla
He, pencere var la burada. Nasıl bir kapı la?
abla tamam hiç görmüyoruz kapıyı. Ayıp olmasın diye koymuşlar. Açık öğretimle tuvalet yapmışlar. Okul tuvaletiyle ölümüne kapı
<laughs> Harbi amına koyayım.
bile dışarıda bırakmışlar. Kilidi içerideki kaçmasın diye koymuşlar. Kapıyı yanlışlıkla yapmışlar.
Kapı kokuyu dışarı çıkarmasın diye yapılmış arkadaşlar bu. Yeni nesile ayak uydurayım, story çekeyim dedim. Başıma gelenler.
Abla ara gaz veriyor, içeride gökler gürlüyor.
Oha, kızlar osuruyormuş da şimdi gördük bunu ya.
Bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Marş basmıyor, ritim tutturmaya çalışıyor. Ablam istek parça çalıyor, bence konuşmayı öğreniyor. Sonda ulti açıyor, abla beste yapıyor.
<laughs> Abla akıma ara gazla giriyor değil mi? Erkeklerin bile bilmek istediği o eyeliner.
Eyeliner. Tabii ki.
Abla abim soruyor, dedem rengine karar veremiyor.
<laughs>
Babam evde bunun için kavga çıkarıyor. Amcam bu yüzden artık kimseyle konuşuyor.
Niye kimse de konuşmuyor ki bu eyeliner yüzünden?
Şu anda illa ben süreceğim diyor. Dedem yok diye oturdu ağlıyor. Abim uykuda eyeliner diye sayıklıyor.
Aa, herkes fiyatını soruyor bu eyeliner'ın ya. Kızlar erkeklere bakarken şöyle anlayın onu, şöyle şu şekilde böyle kestirmeden şöyle sağa sola bakıyormuş. Ama erkekler
Bakışırken cüzdanım çalındı.
<laughs>
Abim kafada çoktan evi arabayı kızın üstüne yaptı.
harbi değil mi? Böyle bu ama. Tam olarak bu.
Abim çita gibi ablama kilitlendi. Abim kavgaya girecek sanki. Kanka çaktırmadan bak dediğimde kankam abim SİHA ile
Gözünü ilk ayıran kaybeder. Ama cüzdanını. <laughs>
kilitleniyor sanki. Bir tarafları kalkmasın diye kıza hiç bakmıyor o.
Bir kızı etkilemek istiyorsanız basit iki şey söyleyeceğim.
Evet. Söyle bakayım.
Etkilenmemesi mümkün değil. Yolda yürürken elinden tutun ve onu böyle döndürün.
Polisi aramış, bu ne demek abla, adliyeden yazıyorum şu an.
Oğlum mal mısınız? Bunu siz tanımadığınız bir kıza mı yaptınız? İnsan sevgilisine yapar bari ya.
O abileri dövüyor sırayla. Abla hastanedeyim şu an, dikiş atılıyor kafamda. Mahallede linç ediliyorum, çok sağ ol abla. Az önce denedim öyle beğendi ki polise anlatmış abla. Yedi yıl yedim tacizden bir şey olmaz demi abla.
E, babası arabayı götüme soktu diyen var arkadaşlar. Bizim evde özel alana duyulan saygı.
Battaniye aldım. Sen de git şu aynısı. Ha şu aynısından al. Bak görüyor musun? Yumuşacık. Ha.
Çocuk amına koyayım neye uğradığını şaşırdı.
Ha, çok güzel. yüz elli milyona.
Bence teyzem rol yapmıyor, hepimizin annesi. Nasıl aynı olabilir bak.
<laughs> Adam olayı çözmeye çabalamak mı o da ne? Kral ne yapıyorsun sen?
Adam taşla kavga ediyor. Minecraft ilk günüm deprem hattını tetikledi. Yüzme öğreniyor sandım, magmaya ulaşmaya çalışıyor. Toprak bile şaşırdı, karaya vurmuş balık. Lütfen kendine doğru formda zarar ver. İyi çalışmalar hoca.
<laughs> Testo Taylan yazmış ya. Bu Taylan niye her yerden çıkıyor Testo abim ya? Yine bir yerden çıkmış ya.
Erkeklerin bile takmak istediği o
Ya bu yine geldi ya. Yine geldi ya.
çanta. Tada!
Babam istiyor, dedem bizimle kavga.
<laughs>
Babam çanta için amcamı dövüyor.
Çanta için bize küstü konuşmuyor. Şu an bizim aile çanta için birbirine giriyor. Babamla kavga ediyor, ben gireceğim diyor. Abim yola çıktı her yerde.
Ablamız öyle bir anlatıyor ki sanki babalar annelerin eline takıp şöyle takacakmış gibi çantayı şu şekilde. Çanta da harbi şey yani, garip bir çanta şuna. Seni vicdanın affetsin, benden affı bekleme. Geldiler. Oğlum bunlar nasıl formlar? Bu ne yapıyor ya?
Arkadaki kuşun cinsine bedava diye dedim. Belediye spor salonu karını şaşırtmaya çalışıyorlar.
Heh.
Doğru hareket yapan yok. iki yüz liraya kız falan vardır diye gittiğim salon arkadaki göç ediyor. En yaygın onden Konfüçyüsçülük Budizm.
Bu ne amına?
kırk beş evladım size. Oha abla satanizm, ateist atletizm.
İnsan bir Müslümanlık yazar, Hristiyanlık yazar. Başka da bir şey bilmiyorum. <laughs> Elleri böyle olan.
Böyle olan kızların pilavı lapa yapmasının gram önemi yok. Direkt pirinç de koyabilir, bana direkt tava da koyabilir, direkt bana bile koyabilir. Sesim çıkmaz böyle kızlar için. Evde kışlık salça yapan kızları üzdük, iyi yapmışız. Akü kaç para bir salça.
Ya işte bu Emir Haşmetli pa- ya bu tam bir göt oğlanı bak. Şu var ya, şu ne yapıyor şu an? iki bin on yedide yazılmış bu mesajlar. Beyler sonunda ben de aldım, alırım bir hop. PlayStation almış da bu ayak ne kanka?
Mezardan mı çıktın kankam, zombi misin kankam?
Mezardan mı çıktın amına?
Mısır'da kölelik mi yaptın, o nasıl ayak? Asgari ücret ile anca o yaşta alırsın.
Değil mi değil mi değil mi değil mi?
Ayağın ölmüş kankam.
Adam emekliliğine PlayStation almış bir tane ya. Yazık amına koyayım.
Sikimdeki ayak adam derisi satıp almış. O nasıl ayak kanka, kes yenisi çıksın.
Evet, tımar sisteminden maaşını aldığı zamanlardan kalan PlayStation'ı almış.
Hem yatakta hem de cenazede söylenen bir söz yazın. Kaçta kalkacak başı bu tarafa gelecek.
Ya bunlar ne?
El atında şunu bir aldı.
<laughs> Lan yatakta el atın şunu bir kaldıralım derken.
Kalksa şaka yaptım dese bir anda öldü. Biz de anlamadık. Hepimizin gireceği yer orası. Daha az önce dimdik ayakta.
<laughs> Ya bu ne?
Az önce
<laughs> Ya az önce şimdi gayet izliyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Bismillah diyerek geçiyoruz biz bu videoyu arkadaşlar.
Jahrein'i en üste aldım çünkü gerçekten yayınları ilgimi çekiyor. Arada bir böyle kavga oluyor, güzel oluyor. Yayın konusunda sevdiğim bir adam.
Ah bir avukatların olmasa da seni denk düşür.
Dava açtığı için yorum kaldırılmıştır. El nasıl Jahrein'in altında olabilir Jahrein? Lütfen dava.
Ya Jahrein büyüktür oğul diyebilirim ben.
Jahrein lütfen dava açma, sadece merak ediyorum.
<laughs> Ya.
Efendim siparişiniz geldi Jahrein. Adlı işlemler baş.
Oğlum bu adam böyle bir insan değil amına koyayım ya.
Adam davadan son anda kurtuldu, tam yorum yapacaktım davaya ödeyecek param ol.
Amına koydum salakları.
İzlerken dava yedi.
Ee, Ahmet abi videoyu izledik de dava yemeyiz değil mi? Evet Ahmet abi şu an kendisi gülüyor ama kendisi not alıp hemen dava edecek herkese. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kafamın olduğu yerden buradan kanala, buradan az önceki videolarıma gelebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.